Edebiyat sadece güzel söz söyleme sanatı değil. Yazdıklarımın içeriği de benim için çok kıymetli.
Bütün duygularını hissedebildiğini fark ederek okudum.
Ben duyarsız kalamıyorum, insan olarak duyarsız kalamıyorum.
Bir defa insan ilişkilerini çok iyi bir gözlemcisi.
O insanların dünyasına edebiyat aracılığıyla bir ışık tutalım, bir mercek tutalım da o insanın dünyasını bir görelim.
O doktorun adını bana verebilir misin?
Çok severek okuyacağım. Buraya geldiğimde bu etkinliği görünce koşarak geldim.
Senin öykünün kaynağı da o haber miydi Hatice? Yani öyküyü istasyondaki gelip geçene dağıtmak. Bu nasıl bir imge? Nereden geldi bu imge aklına?
Cevaplayayım onu ama öncelikle bir teşekkür etmem lazım. Şimdi yarım kalmasın çıktıktan sonra, uzun bir bekleyişten sonra sağ olsun işte bir okuma grubu davet etmişti beni. Kitap okununca da çok sevgili Şebnem Hanım ikinci kitap, ilk kitap Kırmızı Eteğin baskısının kalmadığını öğrendi ve İmge kitabevinden basalım gibi bir teklifte bulundu bana. Çok kıymetli benim için. Hani hepimiz yayın dünyasından geliyoruz. Soruyla da bağlantılandıracağım ben onu cevaplıyorken. Kitap bastırmak kolay değil. Baskısı tükenmiş bir kitabı bunca zamandan sonra piyasa bu haldeyken ikinci basıma talip olmak evet cesaret isteyen bir şey. Çok kıymetli bir destekti benim için. Şebnem Hanım'a ve eşi Refik Bey'e, yayın evi sahibimiz Refik Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. İkinci teşekkürüm Erendiz Atasü hocama olacak. Lütfetti sağ olsun. Kırmızı Eteğin ikinci baskısı için kapak arka kapak yazısını yazdı. Eksik olmasın. Yolundan gittiğimiz, yolumuzu aydınlatan önce Aydın çok kıymetli yazarımızdır kendisi. Şu an onunla aynı platformda olmak benim için çok büyük bir kıvanç. Çiğdem Hocam gene aynı şekilde 2013'te Öykü Derneği'ne başladığımda ben hocaydı, işte atölyelerine devam etmiştim, ben de konuşmuştuk falan. Sağ olsun hani Kırmızı Etek'teki öykülerin bir kısmı o dönemde yazılmıştır Öykü Derneği'ndeyken ben. Bugün de gene aynı şekilde beni kırmadı, geldi. Moderatörüm oldu <laughs> yani evet, bu sıkışıklıkta.
Estağfurullah, çok mutlu oldum.
Ona ayrıca teşekkür ederim. Kırmızı Eteğin ikinci baskısı olacağı zaman hem yayın evi bana bu konuda inisiyatif tanıdı. Hatice Hocam nasıl istiyorsunuz? İşte Selda Kahveci sevgili grafikerimiz, yayın evi çalışanımız, emekçimiz. Onunla işte konuştuk ettik, öyle mi olsun böyle mi olsun diye ve şu kapak çıktı. Selda'nın emeği çok büyük ve kitabın bütünlüğü çok kuşatan bir şey, görsel oldu. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Ve işte yani İmge'de ben o hep istediğim yayın evi yazar sıcaklığı, dayanışmasını buldum. Hepsine teşekkür ediyorum. Zeynep de olmak üzere. Sağ olsunlar.
Biz teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun Cemile Hocam.
<laughs>
Bugün siz geldiniz, beni hep mutlu ettiniz. Yazar dostlarım, edebiyat gönüllüleri, arkadaşlarım, yakınlarım, ailem. Bu da çok büyük bir mutluluk tabii. Kaldı ki hani bu benim ilk imza günüm değil, kaçıncı imza günüm ve kaçıncı kez geliyorsunuz falan. Çok büyük bir kıvanç bu benim için. Eksik olmayın, sağ olun. Yeni tanıştığım dostlarım var, tanışacağım, sohbet edeceğim dostlarım var elbet ki. Edebiyat yolu güzel bir yol. Hoş insanlarla tanıdım. O yolda sizinle gitmekten dolayı da mutluyum. Evet, Yazma sorusuna döneyim ben şimdi yeniden size, Çiğdem Hocam'ın sorusuna döneyim bu kısa başlangıçtan sonra. Böyle bir haber sosyal medyada ben görmüştüm tabii. Hocamın gazete haberi diye bahsettiği noktada. Evet, bir tane kadın işte sokakta satıyordu, öykülerini satıyor diye bir şey okumuştum ben. Bu benim aklımın bir köşesinde kalmıştır illaki. Şeyi bilmiyoruz, hani yazma aşamasında nasıl yazdığımız o ilişkilendirme mekanizması bilinçaltında farklı bir etkiyle işliyor. Yani onun da etkisi olmuştur belki ama ben burada özellikle Oğuz Atay'a gönderme yapmak istedim. Oğuz Atay'ın çok güzel bir öyküsü vardır, Demiryolu Hikayecileri diye.
Demiryolu.
Çok severim ben de. Bu kitapta yaptım ben onu zaman zaman. Hani böyle bir usta yazarlarımıza, benim sevdiğim yapıtlara bir selam gönderme mahiyetinde.
Yarattığı kahramanların bütün duygularını hissedebildiğini fark ederek okudum. Bu kahramanlar çok farklı alanlardan kahramanlar. Hatice'nin aslında belki de hayatı boyunca hiç karşılaşmadığı, hiç tanımadığı, hiç bilmediği insan tiplemeleri. Ama hepsinde o Pessoa'nın bende benden fazlası var ve ben sadece bir sahneyim onları dediği gibi hepsini güçlü bir ruhsallıkla yakalaması ilginçti. Mesela son kitapta Yarım Kalmasın'da bütün kahramanların kadın olduğunu söylemeliyim genellikle. Terzi Mediha, anne Huriye, müzik öğretmeni Fazilet, Beyaz Atlı Prens'e hasret kalan Ayla. Ortak hakları yarım kalmasının kadınları ama bunların hepsi aslında yarım kalan arzuların, yarım yaşanmışlıkların kurbanı kadınlar. Piyano çalmaları yasaklanmış, kızının mürüvvetini görememişler, evlerinden ayrılmak zorunda kalmışlar, tecavüz ve tacizden kaçamamış kadınlar bunlar.
Hatice'nin öykülerinde benim çok beğendiğim şey bir defa insan ilişkilerini çok iyi bir gözlemcisi ve onları kendisi kendi içinde hissediyor. Kendi içinde hissediyor. Yoksa o kadar güzel anlatıyor. Kendi içinde hissediyor. Kişilerle de yani hem kişileri derinlikleriyle verebiliyor, hatta bilinçaltına inen bir derinlikle verebiliyor. Hem de kişileri toplumun içerisinde çok doğru konumlandırıyor. Yani sınıfsal bir bakışla o insanları konumlandırıyor. Onun için fevkalade gerçekçi duruyorlar. Şimdi gazeteciyim dedi, bilmiyordum gazeteci olduğunu ve aklıma Suat Derviş geldi. Acaba dedim mesleğini icra ederken çok fazla insan tanıdı mı falan diye.
Mesleğimi hiç icra etmedim.
İcra etmemişsin, evet, onu anladım.
Evet.
Fakat tabii bu gözlem ve empati meselesi, bu bir. İkincisi de hakikaten toplumsal problemlere vakıf olma meselesi ki insanları doğru konuma koyuyor. Kırmızı Etek bence en güzel hikayelerden biri. Beğendiğim başka bir şey, kadınlar sadece kurban olarak çizilmiyor. Bir arkadaşımın güzel bir lafı vardır. Kadınlar ezilmenin masumiyetini taşıyor.
Ezilmenin masumiyeti. Ezilme olayı bitti mi? Pekala, onlar da çok zalim olabilir. Şimdi o hikayede bir defa örtük olarak bu var. Ama sadece o değil, yaşadığımız her şey birçok duygunun, birçok cephenin karışımı. Aynı zamanda onların arasında şefkat de var. Ve hikayeyi sıra dışına çıkartan o. Yoksa sadece bir tecavüzümsü bir olayın hikayesi olsaydı insanı o kadar etkilemezdi. Orada bir şefkat de var. O iki kadın birbirlerinde ihtiyaç duydukları bir şeyi buluyorlar. Çok farklı sosyal konularda olmalarına rağmen. İşte o kadınların ortak yazgısından kaynaklanan şefkat duygusu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ya o yazmanın hangi damardan ilerleyeceği bence çok önceden okuduklarımızla, etkileşimde bulunduğumuz çevreyle falan galiba yakından ilintili. Yani kalem kendiliğinden gidiyor ya da hani yazdığımız yaşama bakışımızı da aslında bir yanıyla gösteriyor. Edebiyat sadece güzel söz söyleme sanatı değil. Yazdıklarımın içeriği de benim için çok kıymetli. Yani yaşamda ben nerede duruyorum? Yaşama bakışım ne? İnsanlara bakışım ne? Benim kalemim ne kadar, ne ölçüde hayata temas edecek? Bu benim için önemli. Yoksa sadece işte benzetmeyi güzel yapayım, onu güzel yapayım değil. Okunduğu zaman, katmanlara inildiği zaman, alt metne inildiği zaman okura bir yeni pencere açsın, bir düşünsün. Ben olsaydım, ben olsaydım ne yapardım? Ya bir de böyle bir şey varmış demek ki diye. Şeye çok açığız yani etiketlemeye açığız, linçlemeye açığız, ötekileştirmeye açığız. Ben diyorum ki burada durun. Bir o insanların dünyasına edebiyat aracılığıyla bir ışık tutalım, bir mercek tutalım da o insanın dünyasını bir görelim. Yani bu engelli bir birey de olabiliyor, bir hayat kadını da olabiliyor, bir LGBT bireyi de olabiliyor, siyasi suçlu bir insan da olabiliyor. Hep ötekileştirdiğimiz, hep ötekileştirdiğimiz. Yani bunlara bir bakmak istiyorum ben yazıyorken. Ne oluyor ve ne bitiyor bu ülkede? Yani çok şey yaşıyoruz ve bunlara duyarsız kalmak mümkün değil. Ben duyarsız kalamıyorum. İnsan olarak duyarsız kalamıyorum. Dolayısıyla yazdığım metinlerde de onlar illaki bir şekilde gelip gelip sızıyor.
Senin dil konusundaki tavrından bahsedelim mi Hatice? Nasıl bir Türkçe seçiyorsun? Çok yoğun, ağır, uzun cümleler kullanmıyorsun.
<laughs>
Hatta yerine göre tek bir cümle, kelime bir cümleye dönüşebiliyor.
Evet.
Nedir öyküyle dil arasındaki bakış açın?
Dil olmazsa olmazımız zaten. Yani edebiyatın malzemesi değil ve biz hem avantajlıyız hem dezavantajlıyız. Çünkü bizden önce o denli güzel şeyler yazılmış ki o denli güzel işte Homeros'tan itibaren yazılmış. Yani neredeyse ya zaten yazabileceğin konu başlığı sınırlı zaten. İşte aşktı, kıskançlıktı, evlilikti, doğaydı, barıştı, savaştı. Zaten net. Dolayısıyla hani bunları yazıyorsun. Bunları yazıyorken ne yapacaksın sen? Dilinle ön plana çıkacaksın. Dilde, üslubunda yakaladığın şeyle ön plana çıkacaksın.
Onun için dil işçiliği çok önemli. Ona emek vermek zorundasın.
Kelimeyi seçmek Erendiz Hoca'nın söylediği.
Evet, kelimeyi seçmek, bulmak. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi romana göre öykünün dili daha damıtık bir dil olmak zorunda. Öyküde çünkü daha kısa bir zaman diliminde ya da işte bir kesitte ya da sayfa sayısınca onu anlatmak zorundasın. Romanda olduğu gibi elin geniş değil. Dolayısıyla sözcük tasarrufuna dikkat edeceksin. Dil işçiliğine dikkat edeceksin. Ben akıcılığı ve yalın olmasını önemsiyorum. Yani insanlar okuduğunda anlayabilsin istiyorum ben bunu. Söz oyunlarına çok boğmaktan yana değilim. Elbette ki o edebiyat dediğimiz şey metaforu da gerekli kılıyor. İşte çarpıcı benzetmeleri de gerekli kılıyor. Bunları da yapıyoruz. Ama çok çetrefilli bir dil tercih etmiyorum. Mutlaka her şeyde öz Türkçe kullanacağım gibi bir kaygım yok. Yani öykü ya da cümle neyi gerektiriyorsa, ahenk diyorsa onu uyumla değiştirmek zorunda hissetmiyorum kendimi illaki. Ahengi kullanıyorum mesela. Karakterlerin dilini, onların dünyasını yansıtacak şekilde olması önemli elbette ki. Ve dilimiz çok zengin. Yani pek çok şeyi farklı şekillerde anlatabiliyoruz. Tekrara düşmeden bunu yapmamız olası. Buna dikkat etmek lazım.